Benim kafam yamuk mu? Bana mı öyle geliyor lan? Bak bak bak. Salak gibi duruyorum. Hepiniz arkadaşlar bu sefer göz sıkırdan şey yapacağız. Gene odada değilim. En sonki videoda zaten odada değildim. O misafir gelmişti bu sefer pazar günü babam evde. Video çekeyim dedim. İnterneti de kapattım çünkü bu lanet oyun internetli değil. Reklam çıkarıyor amına koyayım. Bıktım reklamlardan. Sikeceğim reklamlarını. Neyse. Başlayalım. Biraz ses tonum yükselirse babam siker beni. Aynı zamanda abim Allah'tan gitti, spora gitti. Ben de gideceğim az sonra. Neyse carçurt. Nightmare yapalım. Oyunu bana biri önerdi. Okuldayken oynamıştım ama oyunda hep sikim anlamadım. O yüzden bir hard'dan başlayalım abi. İnşallah da sarar. Sarmazsa bu oyunu bana önerene bir delerim. Şimdi burada gene ASMS tarzı şeyler bak. Oynadığım zaman ama şeyle oynamamıştım. Sesli oynamamıştım. Okulda olduğum için ne kulaklık var ne başka bir şey. Bu açılma seslerini bile yeni duyuyorum amına koyayım. Neyse burada bir bıçağımız var. Oyunu biraz anladım haritaları. Buralarda bir şey yok. Boşuna gitmeyiniz. Başlayalım şimdi. Şimdi olay 10 tane şeyimiz var. <gasps> Ay ananı ne ara geldi lan? Lan o ebesinin amında ebesinin amında başlıyor ama. Allah çarp, gel gel gel. Bak gel. Direkt başlayalım, onun o başladığı yere gidelim bak. Bak bak bak. Bak koşumuz da var burada. Bak nerede başlıyor bak bak. Koridor var bir tane, ta onun sonunda başlıyor bak. Bak bak nerede o, ne ara geldi ya? Bu yüzden yazın fazla gelmesini istemiyorum ya. Veletler sokağa dökülüyor hemen diye oyun oynuyorlar ya. Küçükken mahallede ben çok top oynardım. Top oynardık biz ama ben bir sövüyorum. Ya gebe kitapsız. Milletin annesi babası var. Orada öyle sövülür mü? Mahallenin ortasında mesela arabalar geçiyor diyor. Senin o ananın amına bazuka sokarım falan diye bağırıyorum. Allah çarpsın. Bir tane de abi vardı, beni dövmüştü. Allah razı olsun ondan. İyi ki de dövmüş. O zaman ağlamıştım niye dövdü diye de. Şimdi hak veriyorum ona. Optinos. Sesi biraz, sensitivity'yi biraz kısalım. Çünkü çok fazla hareket ediyor ekran. Ya babaanneni Heh. Bu arada oyunu bitir. Aa! Kağıdı alınca zil sesi çıkıyor. Bence o piç. Ananı sikim geldi baba baba tipe bak.
O Pegaygana mal mal geliyor amına koyayım. Koş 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 koş. Üst kata çıkalım. Üst kat da var bu arada oyunda. Oyun biraz ES'i andırıyor bana. Grafikleri falan fistan. Gene kağıt aldık. Deli. Aa hard diyor. Ananı sikeyim. Bu dolapların içine girmeye çalıştım ama giremedim. Ondan sonra beni sikti burada. Geldi bu. O burada. Ay tipe baba baba. Ay takıldım ananı sikeyim. Tamam tamam. Şurayı hiçbir türlü açamadım ben ha. Allah çarpsın açamadım ben buraları. Bak arkamda. Dur dur oraları değil. Oralar sıkışırız. Sonra göt deliğimize girer. Bak mesela bu dolaba giriliyor. Ay bu değil, bu değil, değil. Şuna giriliyor. Ama dolapları kırabiliyor. Geçen ben dolapta olmadığım halde dolabı kırdığını gördüm ve orada bayıldım gittim. Mesela bak hemen geldiğini kapat şuraları. Şu delikten görelim. Anasının amı gibi sensitif ya. Oyunda harita yok, bir şey yok. Yani oyun biraz dandik gibi geliyor bana. Dandik zaten oyun belli oluyor. Ama bana oyunu önerdiler. Ben de önerilen oyunların çoğunu yüklüyorum. Deniyorum yani. Lan bura nere? Belzi zaten orada resmi var. Resmi olması zaten. Aa! Onları sikeyim. Sıçardık Allah çarpsın. Kaç kaç kaç. Evet sıçtık, ben burayı biliyorum. Kaldık burada. Yarrağı yedik dımdızlak. Kapıları kırıyor. Veletlerin amına koyayım, mahalledeki veletlerin. Normal konuşuyorlar ama sesi size büyük ihtimal geliyordur ya. Orada baba. Zargana bak. Götü yok. Götsüz piç. Burada bir asansör var ama binilmiyor. Niye binilmiyor ya? ES olsa binillik yapardı. Gördü ya, ağzına sıçayım. Ay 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 ay, kalırız kalırız kalırız. Allah çarpsın kalırız. Uy. Kaçışı kes. Lan burada kalırız. Çok hızlandı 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 hızlandı. Tamam burada fake yapabiliriz. Tamam koşma. Tamam kaybettik, kaybettirdik kendimizi. Şu oyunu videoda bitireyim var ya. Çok sevineceğim. Kaç dakika oldu? Ananın amı, daha bir sik yapmadık şurada. Tamam bu geri aşağı inmiştir büyük ihtimal. Oyunda kilitli kapılar var ama ben hiçbir türlü hiçbir şekilde açamadım onları. Hiç açamadım ya. Nasıl açılıyor bilmiyorum ya. Bak mesela Jamnet değil. Jamnet ne demek amına? Ne amına koyayım? Niye İngilizce değil? Ay, Türkçe değil. Zaten İngilizce. Niye yani? Cutter bulduk kardeşim. Cutter'i ananı sikim. Sesi bu arada fullledim siz duyun diye. Bu arada bu gözümüz karakteri bak. Bak o kadar uzun ki. Şu an biz yarrak mıyız?
Şu an biz adamın neresinden bakıyoruz ki? Neyse şunu da alalım. Şurada bir kamera var. Ama kamera biz... Aa, burada şey varmış lan, ben burayı hiç açmadım. Aa, göz gene. Göz diyorum. Gene bir sik yok. Gene boş. Geldi. Ses geldi ya. Siktir git kardeşim ya. Seninle mi uğraşacağım ya? Dolap var mı burada? Sıçarız ha. Büyük ihtimal sıçtık, biliyorsunuz mu? Tam geri döndü. Götüne bakalım. Gelin gelin gelin. Göt deli. Götüne girelim onun. Arkadan bakalım ona. Kıvırta kıvırta gidiyor. Görürüz ha. Oğlum düşünsene, gerçek karaktersin. Peşinde böyle bir şey var. Ölürdüm orada büyük ihtimal. Bak içeri giremiyoruz. Bak bak bak, gidemiyoruz bak. Eğer oyunun bug'ıysa sikeceğim ha. Koşarak girelim, kırarız belki. Aynen kırdın şu an senin büllüğünden. Neyse alt katlara inelim. Alt katta bu yarram ama olsun, yapacak hiçbir şey yok. Bak burada. Kardeşim bir gelir misin? Şu kapıyı açar mısın ya? Sana zahmet, bana eziyet. Gel. Gel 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 gel, kendimizi görelim. Lan mal. Lan eşeğin siki. Oğlum baksana şuna. Kuru kemik amına koyayım. Şuna bir iki yemek verin. İki tas yemek verin şuna lan. Açlıktan yürüme de yürüyemiyor. Ağzı da çene. Yere oturdu bu. Ananı sikeyim. Kendimizi görelim. Küçücük bir şeyiz lan. Ben burada küçük değilim. Küçüğüm. Neyse koş ya. Ya bana bu oyunu kim önerdi? Bok gibi oyun ya. Bence öcü burayı kırabilir. Gel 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 gel. Yönünü kaybetmeden gel. Ve bu arada hard'da açtık yani. Hard'da nasıl bu kadar yavaş gelebiliyor ben onu anlamıyorum. Hangi yerdeydi? Burada. Gel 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 gel. Ya gelsene! Lan gel gel! Ya senin o kafanı var ya, o kafanı gerizekalı mal. Embesil ibne. Götüne pandik atsam ne olur? <gasps> Ananı sikeyim ya, biliyordum ya. Bak sen abi, oyun bug'larla dolu ya. Son ele atıyorum, sonra gidiyorum abi. Şunu al, şu bıçağı al abisi. Tamam, şu an geliyordur büyük ihtimal çünkü zil çaldı. Kağıdı aldığımız gibi zil çalıyor. Oha, bir sürü kağıt var lan. 2 3, 4, 4. Nerede lan bu amına dın dın ses geliyor? Oha, bir sürü kağıt var lan. Allah çarpsın ilk defa bu kadar hızlandım ha. Kağıdı alamadım, kağıdı alamadım. Kağıdı alırım, alırım. Nereden geliyor bu? Gelme, gelme, gelme. 6 tane bulduk yani. Müthiş bir şey. Bence bitireceğiz. O kapıyı açmadan bence bitireceğiz. Ananı buraya girme, buraya girme, buraya girme. Burada siker bizi bu. Aa, bir kağıt daha, bir kağıt daha, bir kağıt daha. 7. İçecek al. Al al al, alamadım. Amına kodum kapıları da siklemiyor ya. Öküz gibi geliyor. Nereden gelir? Ha, tamam orada. Ya bir siktir git ya. Çabuk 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 çabuk. Ya alamadım. Nerede bu ya? Geliyorsan gel kardeşim ya. Ey gidi. Geliyor at ağızlı. Hayır, buna at ağzı diyebiliriz. Çünkü ağzı at. Oyuna puan vermemi istiyorsanız oyun sarmadı. Bu ne? Allah çarpsın görmedim ben buraya ha. Fuse Datalil. Datalil ne? Restroom key. Lan bir sürü KM çıktı. Bu ne amına koyayım? Nerede bu? Bu karşı taraftaki katta galiba ya da üst katta olabilir. Üst katta değil büyük ihtimal ama biz gene de bakalım. Ama ne olur ne olmaz yavaş girelim. Şimdi götümüze girmesin. Hiç gerek yok ölmeye. Ananı sikeyim. Oy, haritayı ezberlemişim ha. Ağzıma sıçıyordu. Koş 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 koş. Buralara girdik ama buralara gerek yok. Koş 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 koş. Koş, bizi görmesin buraya girdiğimizi. Kağıt 8 olduk. 8 olduk. 8 olduk. 8 olduk, tamam. 8 olduk. Mükemmel ilerliyoruz. Hadi şu oyunu bitirelim lan. Bir videoda bir oyun bitsin ya. Bu kadar kısa sürede. Kaç dakika oldu? Çok kısa ya. Bak amına koyayım. Çok kısa oldu video. Hay ananı jamnetini sikeyim ya. Şu ne? Şunu sökelim mi? Kamera sökülmüyor ki. Ya jamnet ne? Jamnet ne ya? Sikim sikim uygulamalar çıkıyor karşıma. Büyük ihtimal şu tarafta o. Çünkü az önce buradan geldik biz. Bakayım titriyor mu karakteri? Yok, tamam. Nerede bu yarram? Nerede bu yarram? Ya kardeşim bana jamnet göster be ammalı. Sabahtan beri arıyor ha. Dur ben döndüreyim kendimi. Tamam gel peşimden oradan sen. Sakın oradan gelim deme.
Sen ne salak adamsın ya. Ya harbi malsın sen ya ama. <gasps> Tamam oraya otur sen. Ben şunları hemen alayım. İzin veriyor mu? Ananı sikeyim senin. Kardeşim bizi sal ya abi. Seni sevmiyor, istemiyoruz seni ya. Şu buzdolabını açacağım. Burada bir sikim yok. Lan siktir git ya. Amına koyar. Aa, ananı sikeyim. Lan git git. Buradan gelmiyordur. Ya bak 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 yaptıklarına bak ya. Dalga geçiyor bizde, oyun oynuyor ya köpke. Ama çok tatlı lan. Tipe baksana, arada yere oturuyor böyle. Arada gidiyor. Arada beni böyle kovalıyor bir şeyler. Aman oğlum şempanze. Ay takılıyorduk. Yarayıyorduk. Jamnet videodan sonra araştıracağım. Araştır diye gittim çevire yazacağım işte Jamnet diye. Buradan çıkabilme ihtimali çok yüksek değil tabii ki de. Buraya gerizekalı gene oturdu. Ya abi yok ya. Yok Jamnet ne ya? Allah'tan takılma yok buralara. Buraya gelebiliyor mu? Elemo e o e o e o e. Kaç kaç. Burada bir işaret çıktı. Jamnet ne? Hala bana Jamnet diyorlar ya. Aç şuraları. Aa, sikeyim. Ne? Ona biz fark attık. Nereden geldik? Koştuk. Nasıl yanıma gelebildi lan o? Hemen yere tükürdük ya. Ölmeye geçtim. Nasıl yanıma geldi lan hemen o? İt köpek ya. Neyse evde bu kadardı. Bu oyunu bana önerenin de buradan taklanasın. Oğlum oyunda yani geçilmiyor. Bug'lar var ya da ben açamıyorum. Ben salam ya. Ben salam ya oyun boktan. Neyse arkadaşlar bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Güle güle bay bay. Fazla da bağırmadık ha. Neyse güle güle bay bay. Bom.